Evet. Geldik bir benetteau 54'e. 2009 benetteau 54 lacivert gövde. Mutfak. Efendim? Abi benetteau yanma, benetteau, Lagon, Jeno hep Yanmar kullanır. Başka motor kullanmaz. Mutfağı güzel. Zaten tekne 2009 lan.
Tamam işte ya, okuyoruz sadece.
Ha. Kıç kamera. Mutfak çift buzdolabı. Bir buzdolabı burada var, bir buzdolabı burada var. Şöyle bir oturma alanı var. İkili. Çok büyük bir harita masası var. Bakalım şuralara şimdi. Bu bak şimdi Hırvatistan'da charter teknesi ve özel kullanan, hiç charter yapmamış teknelerin farkları. Donuna kadar alırlar. Ne tabak bırakırlar, ne çanak bırakırlar. Hiçbir şey bırakmazlar. Sadece gerekli ekipman. Bak Mari! Has it television is increased price?
Yeah, everything on the boat comes with the boat.
Is after it's come back is put in the
I don't know. I don't know where is television.
Where is the television?
I don't know where it is.
<laughs> Baş kameraya bakın abi. Baş kamera bir salon yalnız, onu söyleyeyim size. Bak girdim içeri, yürüyorum. Bak minder var mesela. Banyo. Çok geniş. Ebeveyn banyolu bu. Every part the owner go to the home. <laughs> Not glass. <laughs> Not every, zero. Bunun burası çok güzel ya. Şu tezgah bitti mi abiciğim? Bu da ikinci tuvalet. İki tuvalet var teknede. Üç kamera var. Buradan duş. Buradan da tuvalete girebiliyorsunuz kameradan. Webasto nothing?
No, no.
What is this?
What?
Where? Ah. No.
No, Webasto.
Akma var, onu soracağım sana.
Ah, this. What is this?
Antenna for television.
Ha, antena. Ha. Ne, hangi nerede akma var? Dur. Geldim. Camlardan akma yapmamış. Nerede akma var?
Akma değil abi. O şimdi motor yağı değiştirirlerken genelde motor yağını çekerlerken devamlı kaçırırlar.
Yağın mı? Tamam, sordum, okey.
O bir yakma değil. Dikkat edersen yeni bir motor yağı o. Yani bu motor yağı değişmiş. Yoksa kapkara olurdu.
Akmış diyorsun, doğru. Değiştirdik.
Okay, starting engine. Dıştan bakalım teknemize. Dıştan bakalım. Burada bir tridata. Burada bir Raymarine C120. Bow thruster, zincir sayacı, tridata, tridata. Gövdeye bakalım. Ha, radar var bunda lan.
Radar mı? Şey, televizyon şey demedim mi?
Hay, bu radar.
Ha, o arkadaki radar.
Televizyon en tepede.
Evet. Bizde radar var.
Bir su tankı, iki su tankı, bir su tankı. Şimdi burada problem. Burası bir mesela bir şey düşmüş. Önemli mi değil. Tekne epey bir olduğu yerde beklemiş yalnız. 54 değil bir gemi bence bu. Burada muhtemelen bir kaptan kamarası olması lazım. Burası kaptan kamarası. Yatağını almışlar. Hatta tuvaleti bile olması gerekiyor. Motoru çalıştırdık. Usturmaça 1, 3, 4 burada usturmaça var. Ön taraftaki kaptan kamarasına bak.
Akmış durumda ya.
Marin, good boat. Dinghy, where is dinghy?
No dinghy. Like what is on the boat, it's on the boat.
Always I ask to you, always answer to me is no, I don't.
No dinghy.
No dinghy. Niye?
What is on the boat, it's on the boat.
Why? Why? I want television. Come back. Evet, lacivertlerin en büyük sıkıntısı gövdedir biliyorsunuz. Bunun gövdesinde bir solma yok. Enteresan.
En ufak bu lacivert mi ya yoksa griye çalan bir renk mi anlayamadım. 500 turmaça burada var. 500 turmaça orada var. Şimdi Yanmarlarda nazik motordur. Bak. Hafif üflüyor şu anda motor. Hafif üflüyor. Ama ben onu bekleyeceğiz. Nereye kadar? Motor ısınana kadar. Isıtmadan da şeye basmış olabiliriz. Isıtma bujilerini devreye sok. Evet. Elektrikli vinç var teknede.
Tek eksiği güneş enerjisi.
Elektrikli vinç. Marin, is it work in the winch electrical? Şu kapakları açar mısın o?
Hangisi?
Şunların içinde ne var bir bakalım. Nelere götürmüş.
Bunda halat vardı.
Tamam, kapat.
Şeyi vardı. Buna bak bak. Buna bak.
Şerefsiz dingiyi vermiyormuş. Yokmuş dingisi ama yemem yani, inanmam yani. Noyan tekne temiz. Çok şefkate ihtiyacı var. Biminisi sıfır Noyancım. Sıfır bir bimini var teknede. Sıfır sproit var. Şu motor çok güzel bence. 4 beygir Yamaha. Pahalı bir motor. Şunları da açar mısın?
Şeyi.
Boyası güzel. Lacivertlerde genelde hep solma olur. Bunda solma yok.
Dingimiz var ya bir tane. Onu buna aktarırım, oldu bitti.
Nerede? Bir de şurayı açar mısın? Only is very little is smoke. Maybe is the engine 10 minutes is cut.
Küreği var. Neyse.
This was a cold start.
Dingisi nasıl?
This was cold start when I started.
Yes, I think it's cold start. My friends, all the dinghies equipment in here, but is dinghy nothing.
Dingi. Where's dingi?
We will see.
Please ask. Maybe it's forget is maybe I'll inside. Maybe I don't know. Please check owner. Bunda güzel olan.
Everything what's on the boat goes with the boat. No, he will not take anything.
Bundan oyan güzel şey 4 vinç var bunda abicim. Yani Cenova vinci de var.
Teknede bir yıllık su var.
Depo dolu, dur bakalım. Şu motora sen bu tarafa geç abi.
Ha? Geç geç.
Sen bu tarafa geç. Raymar'ın 6002 serisi zincir şeyi çalışıyordur muhtemelen.
1080.
Şimdi birazcık gaz vereceğiz. Dumana bakacağız. Tahminim duman kesmiştir. Harita yok. Onu harita kartını hediye ederim sana. Bende var. Şimdi 2000 devir verdik. No, anyway, no, smoke is finish. Hiç duman yok arkadaşlar.
Marin. Şimdi yapmamız gereken yan teknede çıkıp bordo boyasının devamına bakmamız gerekiyor. Hoppa. Ya Noyan, bu lacivert mi gri mi anlamadım ben bunun rengi.
Ben öyle gördüm yani.
Buradan bakınca lacivert gibi durmuyor.
He. Uzaktan.
Belki güneş yanıltıyor.
Uzaktan
Buranın bir tane şeyi,
Burada bir fazla fazla
onu gördüm. O çok problem değil. Problem gövdede solma var mı yok mu? O problem. Altı çok kötü Noyan. Kesinlikle karaya çıkması lazım. Kesinlikle karaya çıkması lazım. Onu gördüm ben. Söyledim zaten videoda da. Tahminim burada bu bir iki sene yakın beklemiş, yatmış Noyan. Evet. Bu teknemize de baktık. Aldık.